Hepinize merhaba. Geekloop kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Falcon and the Winter Soldier dizisinin baş kötüsü Baron Zemo'nun kim olduğunu anlatacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Karakterimizin asıl adı Baron Helmut Zemo'dur. Baron Helmut Zemo, bir Nazi bilim adamı ve Kaptan Amerika'nın ikinci Dünya Savaşı'ndaki düşmanı olan Baron Heinrich Zemo'nun oğludur. Babası tarafından Nazilerin üstün ırk olduğu iddialarına ve sadece Zemo ailesinin bir ferdi dünyayı yönetmesi gerektiğine inandırılarak büyütülmüştür. Başarılı bir bilim adamı ve stratejist olan Baron Zemo, babasının ölümünden Kaptan Amerika'yı sorumlu tutup intikam almaya çalışmıştır. Yenilmiş ve kimyasal maddelerin içine düşerek tüm vücudu yanmıştır. Zemo daha sonra babası gibi Baron Zemo adını alarak dünyayı ele geçirme ve baş düşmanı olan Kaptan Amerika'dan intikam alma planlarını sürdürmüş fakat planları hiçbir zaman işe yaramamıştır. Süper güçlü suçlulardan oluşan ve ilk olarak babasının yaratmış olduğu Masters of Evil adlı ekibi tekrar kurmuştur. Hatta bu ekip Avengers'ın malikanesini ele geçirmeyi başarmış ve takımı büyük bir yenilgiye uğratmıştır. X-Men'in bir düşman olan Onslaught ile yapılan savaşının ardından Kaptan Amerika ve diğer Avengers üyeleri öldü sanıldığı zamanlarda Baron Zemo kendine Citizen V adında yeni bir kimlik yaratmış ve Masters of Evil'in eski üyelerinden Thunderbolts adlı bir birlik kurmuştur. Zemo'nun liderliğindeki Thunderbolts, New York'un yeni kahramanları olarak kabul edilmiş ve Fantastic Four'un ekipmanlarını kullanma iznini almıştır. Ele geçirdiği ekipmanlarla Zemo neredeyse dünyayı kontrolüne alma planında başarılı olacakken, kahramanlığa devam etmek isteyen diğer Thunderbolts üyeleri ona karşı gelmiş ve Zemo da kaçmak zorunda kalmıştır. Gelelim Zemo'nun güçlerine. Zemo'nun hiçbir süper gücü yoktur. Lazerler, zeka kontrol aletleri ve kişisel koruma aygıtları gibi yüksek teknolojik ekipmanlar kullanarak mücadele eder. Evet, Baron Zemo'nun hikayesi bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer başka kimdir videolarının gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız da bizi bayağı destek olmuş olursunuz. Bir sonraki karakteri yorumlara yazın. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.